Selamlar efendim, iyi haftalar. Bu hafta jeopolitik risklerin gene önde olduğu bir haftaya başladık. Öyle tahmin ediyorum ki son altı ayda e, herhalde videoların yarısına bu cümleyle başlamışımdır. Demek ki sürgit bir durum söz konusu. Bu da piyasaları çok yakından etkiliyor. Ee, Ürdün'de yaşanan olaylar, Amerika'da üç askerin, Amerikan askerinin ölmesi ve bunun arkasında da İran'ın olma ihtimalinin olması, e, Biden'ın buna karşı e, bir karşılık vereceğiz açıklaması hakikaten e, tansiyonu yükseltti. Bu tansiyonun yükselmesi de bir taraftan hafif hafif altını yukarı atarken daha da önemlisi petrol fiyatlarında ciddi bir yukarı yönlü hareket yaptı. Brent petrolün varili seksen üç dolara kadar geldi ki bu önemli bir rakam. Bunun da tabii ki çok önemli etkileri oluyor. Çünkü petrol fiyatları yükseldikçe enflasyon da beraberinde yükselme riski taşıyor. E, enflasyon yükseldiği zaman da işte bir miktar daha finansal piyasalarda baskı oluşuyor. Çünkü e, merkez bankalarının faiz indirimlerine ilişkin süreçleri enflasyon yüksek kaldıkça gecikiyor. Zaten bu hafta çarşamba akşamı Fed kararı var. Fed'ten e, herhangi bir faiz indirimi ya da arttırımı, arttırımı zaten artık söz konusu değil, beklenmiyor. Onları konuşacağız. Ee, geçen hafta da E C B'nin toplantısı oldu. Orada da herhangi bir faiz değişikliği olmadı. Tabii yurt dışında bunlar olurken yurt içinde bizim tarafta da Merkez Bankası geçtiğimiz hafta e, önemli bir şekilde piyasaların gündemini meşgul etti. E, doğal olarak çünkü Merkez Bankası faiz kararımız vardı. Bu hafta verileri sizlerle tabii her hafta olduğu gibi paylaşacağım, yine rezerv verilerini, borsada hangi sektörlerin önde gittiğini vesaire. E, ama e, öncelikle haberleri biraz şöyle derleyip toplayalım. Geçen hafta Merkez Bankası faizleri kırk iki buçuktan kırk beşe yükseltti. Biliyorsunuz politika faizi, haftalık repo faizinden bahsediyorum. Ve e, politika metninde, metninde de aslında faiz artırımlarının sonuna geldiğini söyledi. En azından bunu belli etti. Ama şöyle bir şerh düşmüş. Efendim işte e, ekstra bir durum söz konusu olursa tekrardan sıkılaştırıcı bir adım atabiliriz. Yani enflasyon kontrolden çıkar gibi olursa. Yani şu anda zaten enflasyon oldukça kontrolden çıkmış durumda olduğu için en azından Ocak ayı itibariyle e, önümüzdeki dönemde seçim sonrasında tekrar bir faiz arttırımı gelir mi? Ben bunu sanmıyorum. Dolayısıyla sanki nihai faizler kırk beşte e, belirlenmiş gibi. Tabii bunun enflasyonla mücadelede nasıl sonuçları olacak? Bunu zaman gösterecek. Biliyorsunuz yaz aylarında baz etkisi kaynaklı Temmuz-Ağustos'ta önemli e, yüksek enflasyonların denklemden çıkmasından kaynaklı enflasyonda bir düşüş yaşayacağız. Ama o zamana kadar yüzde yetmişlere seksenlere gelecek bir enflasyonu göreceğiz yıllık bazda. Dolayısıyla bu da bir miktar Merkez Bankası üzerinde ve ekonomi yönetimi üzerinde bir baskı yaratacaktır. Çünkü efendim işte bu kadar faizleri arttırdınız. Enflasyon hala yetmişlerde, bu matematiksel bir şey ama gene de bu manşet enflasyonun bu şekilde olması biraz baskı yaratacaktır. Ekonomi yönetimi kendini anlatmakta bir miktar daha zorlanacak. Çünkü biliyorsunuz piyasada da, çevrede de, marketlerde de yüksek fiyatlar son dönemde can yakmaya devam ediyor. Muhtemelen yılın ikinci yarısında burada bir gevşeme görebiliriz. En azından umut edelim. Bugün pazartesi sabah itibariyle gelir dağılımına ilişkin istatistikler de TÜİK tarafından yayınlandı. Gini katsayısı yüksek, yani gelir dağılımında adaletsizliğin yüksek olduğunu ve yükseldiğini gösteriyor. Aynı zamanda da toplam gelirden alınan payda en yüksek yirmi ile en düşük yüzde yirmi arasındaki fark da gittikçe açılmış durumda. Bu da olumsuz bir e, haber olarak e, kenarda dursun. Peki biz bu hafta borsaya nasıl başladık? Borsa açıkçası iyi başladı. yüzde birlik bir yükselişle başladı pazartesi sabahı itibariyle ben bu videoları, videoyu çekerken saat on bir sularında. Geçen hafta da zaten olumlu bir e, seyirle kapanmıştı. Bunun birkaç tane temel sebebi var. Bunlardan bir tanesi e, uluslararası arenada Türkiye'nin bir miktar daha fabrika ayarlarına geri dönüyor olması. Nedir bu? İşte biliyorsunuz e, NATO, İsveç'in NATO üyeliği meclisten geçti. Arkasından Cumhurbaşkanı tarafından da onaylandı. Buna karşılık da Amerika'dan bir F on altı hamlesi geldi. Orada da Türkiye'ye F on altı satışı onaylandı. Dolayısıyla bunlar borsaya olumlu yansıyor. Ama bana göre borsada en net bir şekilde fiyatlanan unsurlardan bir tanesi geçen sen, geçen hafta çarşamba Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Merkez Bankası Başkanı üzerinden gerçekleşen e, söylentilere, dedikodulara ya da haberlere verdiği yanıttı. Bu çok önemliydi. Çünkü yabancı yatırımcı, özellikle yerli yatırımcı da öyle, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alma ihtimalini çok ciddi bir risk olarak masada görüyor. Bunu, bunu yalanlayacak, buna karşı bir açıklama en yukarıdaki ağızdan, en yetkili ağızdan çıkınca bence borsa bunu olumlu karşıladı. Yani böyle bir açıklama gelmeseydi de İsveç'in NATO üyeliği onaylansaydı vesaire böyle pozitif bir etki yaratmazdı diye düşünüyorum ki rakamlara baktığınızda da çarşambadan sonra yükselişin hızlandığını görüyoruz. Dolayısıyla e, şunu da e, altını çizeyim. Rakamlarda da zaten az sonra göreceğiz. Bankacılık hisselerinin bu harekete katılmadığını görüyoruz. Biliyorsunuz bankacılık hisselerine niye bakıyoruz? Yabancı yatırımcının girişine ilişkin bir barometre vazifesi görüyor. Ee, biz son bir iki haftadır bankacılık hisselerinin aslında diğer hisselerin biraz gerisinde kaldığını görüyoruz. Bu da yabancının biraz ikirciklendiğini bize gösteren ana e, göstergelerden bir tanesi olabilir. Peki şöyle rakamlara bakalım her hafta olduğu gibi. Önce dolar T L ile başlayalım. Orada bir haftada yüzde sıfır nokta kırk üçlük bir yükseliş oldu. otuz nokta otuz dörtten işlemler geçiyor. Diğer taraftan Euro da aslında otuz iki doksanda sabit gidiyor. Euro dolar paritesinde bir miktar dolar lehine hareket var. Uluslararası piyasaya bakarken onu göreceğiz. Herhalde bir sıfır beşe doğru gidişat var gibi gözüküyor. Gram altında bin dokuz yüz yetmiş civarında bir miktar stabil olduğunu görüyoruz. Özellikle fonlarda altına yatırım yapan fonların geçen hafta kaybettiren fonlar arasında olduğunu gördük ama kayıplar çok sınırlı. BIST yüz haftayı yüzde dört nokta otuz yedi yükselişle kapattı geçen hafta. Bu haftaki yüzde bir, bir buçuğu da koyarsak üzerine aslında pazartesi sabahı itibariyle yüzde altıya yakın bir yükselişten bahsediyor olabiliriz. yedi günlük kümüle baktığımızda ya da altı günlük diyelim, beş artı bir. Ee, şimdi burada enteresan bir rakam var. O da şu. Bizim bir BIST tüm endeksimiz var. Bir de BIST yüz endeksimiz var. Yani BIST yüz aslında büyük kağıtların olduğu endeks. BIST otuz, BIST elli de var biliyorsunuz ama BIST tümden BIST yüzü çıkardığımızda, yani yüzdeki hisseler dışarıda kaldığında ortaya çıkan endeksin geçen haftaki getirisi yüzde altı nokta yirmi beş olmuş. Bakın BIST yüz dört otuz yedi getirirken bu BIST yüz dışındaki hisselerin getirileri yüzde altı yirmi beş olmuş. Bu da demek ki yan kağıtların geçen hafta iyi gittiğini gösterir. Halka arz endeksinde vesaire zaten ciddi yükseliş var. BIST otuzdaki artış yüzde dört nokta on iki. Şimdi bunlara T L bazında bakmanın çok manalı olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla dolar bazında baktığımızda da iki yüz yetmiş beş dolara geldiğimizi gördük. Bu yıl başında iki yüz elli dolardı. Demek ki Türk borsası yılbaşından bu yana dolar bazında yüzde onluk bir getiri sağlamış. Önemli rakam ama şunu unutmayalım. Biz zaten üç yüz on üç yüz on beşleri de görmüştük. Daha önce iki yüz seksen dolarlar civarında bir zorlanma yaşadığımızı da not edelim. Onun için herhalde Borsa İstanbul BIST yüzde iki yüz seksen dolarlara gelmek üzereyiz zaten. Oralara dikkatle yaklaşmakta fayda var. Sektörel olarak baktığımızda en çok yükselen sektörlerde birinci sırada ticaret var dokuz elli yedi ile. İşte bu ticaret dediğimiz, e, endeksin içinde de BİM var, Migros var, diğer marketler var, işte Mavi var, Teknosa var. Yani alım satım yapan, üretim yapmayan ama ticaret yapan şirketler. Ee, geçen hafta perakende fena gitmedi. Oranın etkisini görüyoruz burada. İkinci sırada finansal kiralama ve factoring var yüzde sekiz on beş ile. Bugün biraz negatif ayrışıyor bu sektör. Üçüncü sırada turizm var yedi elli üç ile. Dördüncü sırada yedi yirmi sekiz ile, yüzde yedi yirmi sekizde iletişim var. Burada da telekomun özellikle geçen haftaki olumlu hareketi var. Turkcell zaten all time high'larını yani, e, rekor tazelemeye devam ediyor. Beşinci sırada da bilişim var yedi sıfır üç ile. Zaten fonlarda da bu bilişim teknoloji hisselerine yatırım yapan fonların olumlu ayrıştığını gördük. İki tane sektör düştü sadece. Bunlardan bir tanesi bankacılık, diğeri yatırım ortaklıkları. Yatırım ortaklıklarındaki düşüş sıfır altmış bir, bankacılıkta sıfır elli. Ee, hemen şöyle hisseleri de, e, geçelim. BIST yüzdeki en çok yükselen hisse Kocaer Çelik oldu geçen hafta. yüzde on sekiz nokta otuz dört. Bugün de yaklaşık yüzde üç buçuk dörtlük bir yükseliş de açıldı. Burada daha önce E, Suudi Arabistan'da inşa edilecek şehirdeki tedarikçi şirketlerden bir tanesi Kocaer olacak diye bir haber çıkmıştı biliyorsunuz. Bence o haberin fiyatlaması şu anda gerçekleşiyor. Ee, diğer taraftan ikinci sırada Emlak Konut var yüzde on yedi yirmi ile. Üçüncü S D T Uzay. Dördüncü on üç doksan beşte Ülker. Beşinci de on üç altmış beşte Şok oldu. Biliyorsunuz hem Şok Marketler hem Ülker, ikisi de Ülker ailesine ait. Orada bir uzun zamandır beklenen olumlu fiyatlama geliyor gibi gözüküyor. En çok düşenler takdir edersiniz ki az önce teminden beri bahsettiğim gibi bankalar. Yapı Kredi bir haftada bir seksen bir düşmüş. Alfa Solar bir kırk yedi, Akbank bir kırk yedi, Ege Endüstri sıfır yetmiş dokuz, Garanti de sıfır altmış üç düştü. Fonlarda o görselleri de biliyorsunuz Fonbul'dan alıyoruz. E, hisse rakamlarını da Finnet'ten alıyoruz. Siz de oradan bakabilirsiniz tabii ki üyelik e, karşılığında. En çok yükselen fonlar yerli teknoloji hisseleri. Bunlarda yükselişler yüzde yedi civarında oldu normal olarak. En çok düşenler de altın fonları. Bunlarda da yüzde bir iki düşüşler var. Geçen hafta fonlar genel olarak iyi performans gösterdi, piyasanın iyi gitmesi hasebiyle. Diğer taraftan şöyle bir e, yurt dışına geçmeden önce olumsuz birkaç tane haber vereyim. Bunlardan bir tanesi C D S'imiz düşmüyor. Rezervlerimiz düşüyor. E, yabancı yatırımcıda o hızlı Türkiye'ye giriş yok. Aynı zamanda daha da olumsuz haber şu. Yurt içindeki yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı, yani dolara ilişkin talebi artıyor. E, son üç haftada iki nokta altmış üç milyar dolar dövize dönüş var. Yani döviz tevdiat hesaplarında pariteden arındırılmış şekilde bir yükseliş var. Bu bence kırmızı alarm. Geçen hafta dokuz yüz seksen iki milyon dolar sadece bir haftada yükseldi. Diğer taraftan mevduat faizleri yüzde kırk kırk beşler arasında, ellilerin üzerine kadar çıkmıştı. Dolayısıyla burası hem bir taraftan dövize olan talebi herhalde bir miktar körüklüyor. Hem de bu az önce bahsettiğim o BIST tüm eksi yüzdeki endeksteki hisseleri hareket ettiren unsurlardan bir tanesi de bu mevduat faizlerinin ufak ufak geriye gelmesi olabilir. Burada bu sürecin belki geçici olduğunu belirtmekte fayda var. Çünkü şu anda uygulanan ekonomi politikasında Merkez Bankası politika faizi kırk beş iken mevduat faizlerinin kırk kırk iki arasında olması açıkçası bu politikanın sürdürülemez olduğunu gösteriyor. Çünkü mevcut politika Türkiye'deki yurt içindeki yerleşiklerin bir miktar nereye? E, T L mevduata yönlenmesini ön koşul olarak koymuş durumda. E, diğer taraftan da işte biraz da harcamaları da geri çekmesi gerekiyor. E, mevduat faizleri bu kadar düşük olursa insanlar harcıyorlar. Düşük derken nispeten düşük. Aynı zamanda da buralarda tasarruflarını yönlendirmiyorlar. Onun için özellikle seçimden sonraya da kalabilir. Seçimden önce de bilmiyorum. O e, biraz ekonomi yönetiminin e, siyasi otoriteyle Bir miktar arasındaki müzakereye bağlı. Mevduat faizlerinde yükseliş görebiliriz yılın geri kalan kısmında. Aynı zamanda da işte kredi kartı e, taksit sayılarında düşüş, kredi kartı faizlerinde biliyorsunuz bir üst limit var. Onu arttırabilir e, otorite. Çünkü harcamalar hala istendiği kadar kesilmiş değil. Tasarruflar hala istendiği kadar artmıyor. Onun için de eğer böyle olursa da bu kadar uygulanan politika e, doğru sonuç vermeyecek gibi gözüküyor. K K M'de düşüş yavaş da olsa sürüyor. yirmi altı milyar liralık düşüşle iki buçuk trilyon liraya geldik. Buradaki K K M riski dövize dönüş dışında bir miktar e, düşmüş gözüküyor. Onun için hızlı bir K K M erimesi ve bunun dövize dönmesi olumsuz bir sonuç yaratabilir. Onun için buradaki yavaş düşüşten ben e, ekonomi otoritesinin çok rahatsız olmadığını düşünüyorum. Brüt rezervlerimiz bir nokta yedi milyar dolar azaldı. yüz otuz sekiz milyar dolar ama asıl haber net rezervlerimizdeki düşüş beş nokta sekiz milyar dolar gibi çok ciddi bir düşüş var. yirmi üç nokta yedi milyar dolara geldik. E, swaplar düşülmüş halde de eksi kırk bir nokta sekiz milyar dolarız. Burada da dört nokta sekiz milyar dolarlık düşüş var. Bu e, süreç eğer seçimlere kadar böyle giderse e, çok ciddi sıkıntılara tekrardan girme ihtimali var. Çünkü mevcut politikanın aslında en çok övündüğü konulardan bir tanesi biliyorsunuz rezervlerdeki artı C D S'teki düşüştü. Hisse senedi on dokuz Ocak'ta biten haftada yüz kırk beş nokta altı milyon dolar hisse senedi aldı yabancı yatırımcılar. DİBS tarafında da yani devlet iç borçlanma senetlerinde kırk milyar dolarlık bir kırk milyon dolarlık özür dilerim kırk milyar dolar nerede? Ee, o kadar zaten şeyimiz yok. kırk milyon dolarlık bir çıkış var. Neden? İşte iki yıllık tahvil faizimiz yüzde kırk üç nokta yirmi bir, on yıllık tahvil faizimiz de yüzde yirmi altı nokta yetmiş beş. Buralarda yükseliş var. Dolayısıyla bu faizlerin düşüşüne ilişkin bir beklenti şu anda artık o kadar fazla kalmadığı için en azından çok kısa dönemde D I B S'lerde bir düşüş olduğunu görüyoruz. C D S'lerde az önce söyledim üç yüz on dört seviyesinde. Şimdi e, yabancı e, şöyle uluslararası piyasalara da bir bakacak olursak dediğim gibi bu hafta Fed'den faiz kararını karşılayacağız. Fed'in herhangi bir faiz indirimi yapmaması bekleniyor. Bu olasılık yüzde doksanın üzerinde benim e, baktığım kaynaklarda. Ama e, diğer toplantılarda, yani ne zaman bu toplantı? Diğeri yirmi Mart'ta bir toplantımız daha var. Fed'in bir Mayıs'ta bir toplantı. Demek ki e, Nisan'da toplantı yok. Mart'ın yirmisinde toplantı göreceğiz. Şubat'ta da toplantı yok. E, Mart'ta indirim yapma ihtimali yüzde kırk sekiz olarak görülüyor. Bu rakam çok daha yüksekti. Biraz aşağı geldi. Mayıs'ta indirim yapması artık yani nihai indirimin orada gerçekleşmesi yüzde doksan ihtimal olarak gözüküyor. Neden böyle? Çünkü birkaç tane e, veri var. Onlardan bir tanesi de büyüme verisi. Amerika'da büyüme verisi geçen hafta geldi ve beklentiler yüzde iki iken yüzde üç nokta üç büyüdü. Yani yıllıklandırılmış yüzde üç nokta üç büyüdü. Yani ekonomi hala sıcak. Ekonomi sıcak olduğu için de bir şekilde o Fed'in faiz indirimine eli gitmeyecek gibi gözüküyor. Ha hoş, e, Cuma günü P C E verilerini aldık. E, Fed'in favori e, verilerinden. Orada işler iyi. iki nokta dokuz geldi. Hatta daha da önemlisi e, altı aylık P C E verisine baktığımızda bu kişisel tüketim harcamaları verisi e, enflasyona yakın bir veri. Burada yıllıklandırılmış altı aylığın yıllıklandırılmışının yüzde bir nokta dokuz olduğunu görüyoruz. Yani üç aşağı beş yukarı burada enflasyonla mücadelede bir başarı kazanılmış gibi. Onun için aslında e, hadi artık faizleri indirin beklentisi var piyasada ama ekonomi canlı gittiğinde içinde e, niye faizleri indirelim? Zaten iyi gidiyor şu anda görüşü var Fed'in. Onun için zaten faiz indirim beklentisi de nereye kaydı? Mayıs'a kaydı. A B D on yıllık tahvil faizlerinde ve dolar endeksinde aslında bu hafta yatay bir görünüm vardı. dört on üç, yüzde dört nokta on üç on yıllık tahvil faizleri. Dolar endeksi yüz üç nokta elli, Euro dolar da bir sıfır sekiz doksan yediden bir sıfır sekiz kırk bire gelmişti. Burada çok sınırlı bir e, gidişat var. Altın da yatay gidiyor. iki bin yirmi dokuz iki bin yirmi altı dolar. E, buralarda pek bir haber yok. S and P beş yüzde yükseliş devam ediyor. İşte teknoloji hisselerinin öncülüğünde yükseliş devam ediyor. Geçen hafta e, Tesla'nın bilançosu geldi. Beklentilerin altında kaldı. Onun için Tesla bir olumsuz fiyatlamayla karşı karşıya kaldı. Bu hafta yine önemli teknoloji şirketlerinin neleri var? E, bilançoları gelecek. Hangileri? Microsoft, Google, Meta, Apple. Biliyorsunuz bunlar o Magnificent yediyi oluşturan e, şirketler. Onların bilançolarını bu hafta takip edeceğiz. Önemli gelişme yüzde altılık yükseliş petrol fiyatlarında. yetmiş sekiz elli altıdan seksen üç otuz beşe. Geçen hafta hem bu e, Husilerin e, Rus petrolünü taşıyan bir gemiyi e, havaya uçurmaları meselesi var Kızıldeniz'de yine. Bir de az önce bahsettiğim e, Ürdün'deki meseleler sürüyor. Eğer bunlar devam ederse bizim için de olumsuz bir haber olarak yansıyacak. Çünkü zaten enflasyonumuz yüksek. Bir de petrol fiyatlarının buradaki etkisi bizi daha olumsuz etkileyecektir. Şimdi onun dışında e, Mehmet Şimşek'in açıklaması var. Önemli. E, kurda artış beklemeyin. Reel olarak T L'nin değerlenme süreci muhtemelen devam edecek. İhracatınızı da arttırmak istiyorsunuz ki biliyorsunuz işte e, rekabetçi kur meselesi var. İhracatçılar, ihracatçı birlikleri e, daha değersiz T L istiyorlar. Geçen hafta Eskinazi'nin de bununla ilgili açıklaması vardı. E, ama bu e, Bir taraftan da enflasyonla mücadeleye sekte vurduğu için Mehmet Şimşek dedi ki kurun yükseliyor olması, T L'nin değer kaybediyor olması sizi ihracat, Türkiye'nin ihracatını arttıran bir unsur değil. Dolayısıyla ihracatımızı arttırmak istiyorsak farklı pazarlar bulun, verimliliğinizi arttırın. Bizden bunu beklemeyin dediler. Bu tabii ki iş dünyasında olumsuz yankılandı. Önümüzdeki dönem iş dünyasından baskılar artacaktır. Çünkü rakamlar olumsuz gelmeye başladı. Hangi rakamlar? Mesela Konkordato rakamları. Bugün Dünya Gazetesi'nde bir haber vardı. Konkordato ilan eden, zor zor bir kelime, Konkordato ilan eden şirketlerin sayısı iki bin yirmi üçte beş yüz yirmi olmuş ve bilinen şirketler de var, büyük şirketler de var. Diğer taraftan da karşılıksız çek sayısı, rakam demiyorum, sayı önemli, yüzde on sekiz nokta yedi artmış. Bunlar böyle devam ederse işte muhtemelen iş dünyasının ve bireylerin ekonomi yönetimi ve siyasi otorite üzerindeki baskıları bir miktar artacaktır. Bugünün haberi pazartesi sabahı itibariyle Çin'de Evergrande krizi tekrardan hortladı. Hong Kong'daki mahkemenin Evergrande'nin likide edilmesi, likidite edilmesi ya da likidasyonu diyelim ya da yani mallarının satılıp bir taraftan da borçlarının ödenmesine ilişkin karar çıktı. yüzde yirmiye yakın düştü hisseleri ve e, tahtası kapandı yani en azından bir süreliğine. E, diğer taraftan da Çin hisselerini desteklemek amaçlı belli şirketlerin açığa satışında e, hisselerin ödünç verilmesi yasağı geldi. Yani bir şekilde e, Çin hisse senetlerini tutmaya çalışıyor ama zor gibi gözüküyor. E, çünkü temelde bazı e, esastan problemler var. E, bu haftalık e, benden bu kadar. İngiltere Merkez Bankası'nın bu hafta bir faiz kararı olacak. Onu izleyeceğiz. Geçen hafta Avrupa Merkez Bankası'nı görmüştük. Orada herhangi bir değişiklik olmamıştı. Fed'den herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Ama tabii ki çarşamba akşam yine bunu yakından takip edeceğiz ve alt detaylarda, satır aralarında neler var onlara bakacağız. Önümüzdeki hafta yine bu videoda sizlerle bu e, kararları, olası kararları yorumlayacağız. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.